Oh, beni de Steam'den eklerseniz e, birlikte de oynayabiliriz. Ee, şu şey silah isimlerime bakmayın hiç. Yani hiç şurada ayıp bir şey yazıyor falan olması falan hiç dikkat etmeyin <laughs> siz ona. Direkt oynayalım. <clears throat> Aa, ne oldu lan öyle? Oo. Sanırsam çördüler bana. Sağ ol. İyi ki girmişim oyuna. Sağ ol. Sağ ol. G G. Bir G G yazıyorlar. Al ben de yazayım G G. Winning de güzel bir makine almış. Ne hayt. Duydular mı acaba beni? Evet, silahım da level atlamış. Ab, abi. <laughs> Ne ayıp şeyler yazıyor bende. Scarel'le oynayalım. Ee, primary weapon. Hayır. Hayır şey. Ee, ondan değil de. Şu amblemle consign'ım gidip en kötülerini bulmuşum herhalde ya. Şey dur. Hmm. All pro. Aa, bıyıklı baba.
Mettez-vous pour carotte.
Ne diyorsunuz lan?
Allez, le
Ee,
Et après, on va
bunu acaba kostüm olarak kendimiz yükleyip koyabiliyor muyuz? Sanmıyorum ama. Ee, sanırsam rockçı mı olsak yine?
un quatrième, un quatrième, quatrième.
Yok, kulaktan tasma yapalım bence, en iyisi o. Evet.
Allez, magnifique.
Bör diye bir tane eleman var. O ne lan? Aa, şey şimdi biz seksen level'ı tamamlayayım da prestige açayım. Prestige işte res gibi bir şey e, bilmeyenler için söyleyeyim ki ben de pek bildiğim söylenemez. <clears throat> Bir prestijiniz olunca tekrar sıfırdan başlıyorsunuz. Ama bir prestijiniz olmuş oluyor. Yine seksen oluyorsunuz. Sonra iki prestijiniz oluyor. seksen oluyorsunuz. üç prestijiniz oluyor falan. <clears throat> Bu şekilde gidiyor. Şu amblemi de değiştirebilirim. Sanırsam onu değişmiyor. Level'a göre veriliyor. Ah, Team Deathmatch Fallen. Fallen map'inde T D M oynuyoruz yine. E, ben burada en sevdiğim mod M W üçte Kill Confirmed modu. E, adamı kestikten sonra künyesi düşüyor adamın. Koşup künyesini almanız lazım. E, kill'i confirmlemiş oluyorsunuz, yani onaylamış oluyorsunuz adamın öldüğünü. Hmm. Waiting for player to. Hadi bitirelim şu işi. Yok, o C S'deydi galiba. Evet. Roger that. Cover me negative. Affirmative.
Evet, e, Scar L weapon'ını seviyorum ama e, sanırsam şu silahları değiştirmem gerekecek. Adamlarda da güzel kamuflaj var. Sniper'da oynamayı seviyorum aslında ama arkadan dolaşsam daha mantıklı olacaktı sanırım. Map'leri çok iyi hatırlamıyorum ama yine hatırlıyorum. Şurada bir tane adam kestim ben. Asist mi? Adam bana kase attı lan. Oha! Kamuflajdaymış adam. Hiç belli olmadı. Şöyle sağa sola bakarken kafam karışıyor be. Tabii ki long shot. Kokoreç mi? Rokoç, ro Rokeç. Adamın nick'e bak. İşte arkadan evlere girmesi de bir zevkli oluyor, bir zevkli oluyor. Ha, kaka adam. E, bütün yeri ele geçirmişiz galiba biz. Bir de şey var, Capture the Flag tarzı modlar var. Onu da seviyorum. Neydi, gidiyordun bir bölgede bir süre kalıyorsun böyle. Sonra orası senin oluyor. E senin derken geçici olarak <laughs> senin oluyor. Eğlenceli ya, çok fazla mod var M W üçü de seviyorum. Ya multiplayer'ı para vermeye değecek bir oyun. Sa. Ve map'te kimse yok galiba, herkes greve çıkmış. Sa. Aa, kesemedim lan adamı. Lale miyim neyim? Adam ne yaptı acaba? Ha bir de şey, Scavenger açık bende. Ee, adamın üstünden geçince adamın e, mermilerini falan alıyorsun. Bu yüzden mermi sıkıntısı çekmiyorsun. Aa, indirdim ikisini de ya. Aa, Vargazm, bu adamla daha önce oynamıştım. <clears throat> Hatta bir önceki oyunda birlikte oynuyor olabiliriz. Şurada bir adam mı sezdim? Aa. Al sana. Sen öldün ama olsun. Aa, o lale oldum. Yine aynı adam, yine aynı adam. Adam level atladı biraz önce benden.
Sanırsam bir uçak beni şimdi yiyecek. Abi yuh. O, öyle adamı da vuramadım. Ee, kotayı geçtiğim için bayağı bir yüz otuz beş gigabayt mı ne indirmişim bu ay. O yüzden hızım düştü biraz. O yüzden lag da oluyor olabilir. The Walls'u da o yüzden çekemiyorum zaten. M C çekemiyorum online. Bu uçak umarım karşı şeysinin değildir. Evet. Oha, vuramadım mı adamı ben? Oha, burada adam varmış. Abi yine aynı adam, yine aynı adam. Şey bir de ee, görüş alanının daha yakın olduğu maplerde şu silah çok işe yarıyor. De e, fazla range olmadığından ötürü şu an pek bir işe yaramaz. Bir çekil abicim ya. Orada adam var. O ölmedi. Heh, asist. Sus ulan. Brave sus. Oyun çekiyoruz. Aa, bunu da görmedim. Mermim yok. Bir tane adamın ölüsünün üstünden geçeyim. Şu çanta sağla eyvallah. Var mı sağda solda adam? Aa, abi. Bir de şöyle şunun hilesi var sanırım. Adamlar bin tane füze atıyorlar uçaktan ya. U A V'lerden. U A V miydi? Bak kafamı yiyeceğim galiba. Ha yok, yemedim. Ha, uh, Scavenger. Allah Allah. Adamlar bir denk gelemedi bana. F P S oynarken de çok gözlerim ağrıyor. Adamları sürekli arıyorum ya bir yerde. Tek. Ölmedi lan. Oğlum oynuyorum lan şimdi zaten videosunu çekiyorum. Galiba level mı atladım yoksa başka bir şey mi level atladı? Veya e, achievement açtım sanırım. Ee, e, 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 e. Abi. Arkadan vurmak erkeklik mi <laughs> diyeceğim de ben de adamı arkadan vuruyordum.
Şarjörü de hızlı değiştiriyormuşuz. A. Gazanfer, Allah senin belanı versin Gazanfer. Gazanfer. Gazanfer gel buraya. Gazanfer gel lan buraya. Allah'ın cezası. A a. Yine var gazım, yine var gazım. Var gazım da şimdi düşününce ilginç bir şey oluyor gerçi, dur. Nerede adam? Prezrejenyo, prezrejenyo. İçeri girelim bence, uçak var. Var. Oo, double magnum. Evet, yanlış silahla değiştirmiş olmama rağmen. Aa, pencereden adam mı girdi? Sağ. Ha, sağ sol klikle vuruluyor. Oo, güzelmiş. Oo, sevdim bunu. Çiftli magnum bende hiç olmamıştı bu. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Aa. Gitti çiftli magnumum. Aa, lost the lead olduk lan. Kazanmalıyız bunu. Feedlemezsem. Abi. Adrenalin yapıştırdılar bana. Öl. Abi uçaktan tarıyor ya lale.
Enemy Cobra incoming. Enemy care package incoming.
Enemy care package incoming. Aa. Lanet olsun şu an. Çok kötü oynuyorum. Aa. Abi helikopter. Payback.
Enemy care package incoming.
Boss kill. yirmi sekiz level'mış lan adam.
Heads up, enemy U A V spotted.
Bir de sanırsam bir birkaç prestij sonra e, altın silah alabiliyorsun. Adam iyi oynuyor. Tamam artık. Benim assassination taktiğine girişmenin vakti geldi. O ölmedi. A a a içime girmiş. Abi burun ucuyla verdik ya.